Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda annem var. Bugün birlikte oyun oynayacağız.
Evet.
Büyük ve küçük oynayacağız. Üçüncü kişi olmadığı için iki kişi oynayacağız. O yüzden büyük ve küçük var. Şimdi hadi başlayalım oyunumuza.
Başlayalım. Nasıl yapıyoruz?
Burada şey yemeklerimiz var. Burada büyük küçük yazıyor. Bilmiyorum hangisine yazıyor bu arada. İlk önce yemeğimizi seçelim.
Seçelim bakalım.
Atıyorum.
Tamam.
Sen bir tane çek, ondan sonra geri içine koyacağım. Bir tanesini çek. Bir tane.
Tamam. Bu.
Çek. Aç, aç.
Açayım mı?
Aç, yemeğimizdeymiş. Sucuk.
Sucuk.
Sucuk derken öyle sucuk değil ya. Hani senin aldığın yeni sucuk var ya. Ne sucuğuydu?
Hmm. Cevizli sucuk.
Ha, cevizli sucuk ha, o sucuk. Şimdi atıyorum. Bir tanesini seçiyoruz, tamam mı? Ondan sonra açıyorum.
Ben mi seçeceğim yine?
Hayır, ikimiz birlikte kapış yapacağız.
Tamam.
Bir, iki, kapış.
Açıyorum değil mi?
Aç. Küçük.
Büyük.
<laughs> Hadi bakalım. Şimdi hazırlayıp geliyorum. Kamerayı kapat. Şurada.
Buna.
Oradan değil, diğer taraftan. Hı, oradan.
Buna mı?
Arkadaşlar ben bu kadar küçük bir tane şey yiyeceğim.
Bana kocaman koymuş.
Hadi başlayalım.
Başlayalım mı?
Hı? Başla bakalım. Annem eksi alma şimdi hazır mı <laughs> acaba?
Çok büyük bu. Çok.
Hı hı. Büyük çıktı. Yemezsen eksi yazarım. Defne kocaman bir artı.
Bence yaz.
Neden?
Çok büyük koymuşsun.
Bana ne büyük büyük. Evet. Eksi mi artı mı?
Eksi.
Hı hı. Sen şimdiden kaybediyorsun annem.
Anneciğim kocaman koymuşsun.
E diğerlerini nasıl yiyeceğim?
Daha başka ne var acaba, neler yazdı hiç bilmiyorum.
Hepsini ben yazdım. Şöyle koyalım. Tamam, tekrardan. Şimdi ilk önce ben seçeceğim.
Ha. Alıştım ben. Ben seçmeye.
Karpuz. Hadi bakalım. İnşallah bana küçük çıkar yine.
Olan bana oluyor galiba şu an burada. Hadi. Bunlar belirgin değil değil mi?
Üstüne.
Küçük büyük. Küçük küçük geldi.
Yine büyük.
Bu sefer bana küçük geldi.
Aa!
Gerçi karpuzu yiyebilirdim ben aslında ama küçük geldi, yapacak bir şey yok.
Öf ya. Kapatalım o zaman kamerayı, ben tekrardan gidip geliyorum.
Tamam, kapatıyorum.
Geldik.
Evet arkadaşlar, benim karpuzum bu kadar.
Ay biraz daha sessiz konuş. Duysunlar.
Şöyle elime alayım ben.
Ay sessiz konuşuyor musun?
Benim karpuzum bu kadar. <laughs> Küçük olan bir de sözde bu.
Benim karpuzum bu kadar.
Kocaman.
Şimdi de diyelim.
Başlıyor muyuz?
Hı hı. Ay keşke çatal getirseydim. Neyse ağzımda.
Hmm. Çok güzel.
Birazcık daha mı az koymuşlarmışım ya ben.
Kendine kocaman koymuş.
Ben sana gelir sanmıştım.
Tabii mutfağın halini düşünmek istemiyorum. Girmedim.
Hı.
Bitti.
Artı.
<laughs>
Artı yazıyorum sana.
Çok güzelmiş. Evet, bence de bir bıçak çatal getirseydin ben de yiyebilirdim ondan.
Ve bekleyeceksin. Olmazsa durdur. Öyle devam edelim.
Yo yo, ben bekleyebilir miyim? Nasıl yediğini arkadaşlar da görsün. <laughs> Neyse, kapatıyorum, daha fazla rezil olmasın.
Arkadaşlar yedim ve bitirdim çok şükür. Artımı alıyorum. Süreli yapsaydık ne olurdu acaba? İnşallah süreli değil.
Değil.
Şunu şöyle alalım. Şimdi tekrardan açıyoruz.
Tamam.
Bu kez sen seçiyorsun.
Hadi bakalım. Bakalım ne çıkacak.
Seç bakalım.
Şunu çekeyim.
Ha? Baklava. Ay.
Baklava var mı? Baklava yok ki.
Var.
Yok.
Var.
Yok.
Nasıl yok ya?
Baklava mı yazacaktın acaba? Baklava mı yap- yazdın yanlışlıkla?
Bakla.
Bakla yenir mi annem?
Bakla neydi ki?
Yemekteki. Bunu geçelim bence.
Arkadaş.
Bu yanlış olmuş.
Evet, yanlış yazmışım. Ya da içlerine karışmış. Bilmiyorum.
Evet. Başka yeniden at bakalım.
Vişne mi?
Evet işte suyu.
Meyve suyu.
Hı.
Ah.
Evet şimdi büyük orta küçük yapıyoruz.
Ortası da mı var? O orta hiç denk gelmedi bize. Büyükle küçük var bir tek.
Yok. Evet bir küçük var. Ağzımdan kaç.
Beni kandırıyor sanki Defne.
Hadi.
Önüme attın direktmen.
Büyük.
Yok ya, küçükmüş bu. <laughs>
Küçük.
Ay neden hep bana geliyor bu büyük? Bu büyük bana neden geliyor hep anlamış değilim.
Hadi şimdi kapatalım. Geldik arkadaşlar.
Evet.
Belki bu kadar. Anneminki kocaman.
Evet.
Evet hadi bakalım.
Ama bak güzel keşke.
Vişne suyunu da hiç sevmem.
Bence eksiği koy buna.
Neden?
Karıştırmak istemiyorum daha fazlayı. İçemedim.
Bana da kötü geldi.
Bakmayın burada hani sizin karşınızda böyle çok büyük durmuyor ama yani görünenden daha büyük bardak. Defne içmeyeyim diye doldurmuş.
Eksi geldi.
Sağ olsun.
Eksi. Ben de kendime eksi aldım.
Küçücük. Onun içtiği de böyle kahve fincanının yarısı kadar bir şey yani. Kahve yanı su bardağını doldurmuş.
Sen içer miydin?
Evet, o bana gelseydi içerdim tabii ki.
Hadi bakalım diğerine geçelim. Şunları o tarafa koyalım.
Tamam. Sıradaki bakalım neler çıktı. Sen <laughs> tamam.
Ben de
Neymiş?
kakao süt. Arka arkaya geldi.
Yediklerimize bakın. Karpuzun üstüne vişne su içiyoruz. Üzerine de kakaolu süt. Bence kendimize bu işkenceyi yapmayalım.
Hayır, çek. Ben mi çekeceğim?
Sen çekeceksin. Büyük mü? Eksileri koy bence. İkimize de koy.
Hayır. Ben içeceğim. Ben de çok güzel oldu.
Bence bunu saymayalım. Kakaolu süt sayılmasın.
Neden?
Değiştirelim bunu. Başka seçelim onun yerine.
Neden? Neden?
Kakaolu süt diyorsun anne. Meyve suyunun üzerine kakaolu su içersek mide zafiyeti geçiririz.
Geçirelim, bir şey olmaz videolar için.
Bana yapma o zaman. Ben baştan kabul ediyorum.
Eksi mi aldın?
Evet, eksiği kabul ediyorum ben baştan.
Ama yenildin ama sen hep yemiyorsun.
Sen de bana komplo kurmuşsun.
E küçük geldi küçük.
Yemediğim, yemediğim ne kadar şeyler varsa sevmediğim, içmediğim, hepsini koymuşsun.
Niye geç aşkım? Kamerayı kapat, geliyorum.
Kapatıyoruz.
Neyse.
Evet.
Arkadaşlar anneme kakao süt yaptırdım, ikna ettim.
Evet. İçiyor muyuz?
Hadi bakalım. Hadi. Yavaş olsaydık ya.
Kirlenmiş, yapacak bir şey yok.
Yıkarız değil mi?
Evet. Ne, bir ara reklamlarda vardı ya, kirlenmek güzeldir diye. <laughs>
Peçete alabilir miyim orada? Yoksa sütten bıyıklarım olacak.
Meyve suyunun üzerine kakaolu süt hiç gitmiyor. Tavsiye etmiyoruz buradan.
Evet. <laughs>
Bitti. Bitirdim.
Oh.
Ben kazandım. <laughs> Ben kazandım.
Hayır, daha bitmedi. Ben artı yazayım kendime.
Bitirmedin. Bitir.
Ama ya.
Bitir. Bana zorla bitirttirdi. İçittirdi de. Yani. Evet, artı yazabilirsin. Bitti.
Artı. Bakalım.
Evet.
En son toplayacağız.
Şöyle.
Kimin artısı daha çok.
Böyle.
Bunu buraya koyalım. Şimdi kaç tane kaldı bilmiyorum ama.
Hadi bakalım. Ben mi seçiyorum? Bende sıra.
Tamam.
Mide zafiyeti geçireceğim yakında. Peynir.
Hmm, hangi peynirden koyacağız? Arkadaşlar
Karpuz, meyve suyu, kakaolu süt, üstüne peynir.
bir şey söyleyeceğim. Aklıma biz az önce yazdığımız şeyin arkasına yazmışım ben. Yanlış yere katlamışım. Başka bir tane kağıdın arkasına yazdım çünkü bazılarını. Arkasında peynir yazıyormuş. Ondan sonra geri koyduk, içini karıştırdık.
Şöyle.
Peynir.
Peynir. <laughs>
Aa dur, şey yapmayı unuttuk.
Ha, küçük büyük mü?
Aha. Karıştı.
Nerede? Küçük büyük nerede?
Büyük bu. Bu. Dol.
Küçük nerede? Küçük ufaklık der gibi oldu.
Hayır.
Allah Allah. Bu mu? Hayır bu şey. Ya öf.
Bakıyoruz.
Ha bu.
Küçük, evet.
Hadi bakalım. Katla. Böyle. Minik.
Tamam, katladım.
Şöyle karıştır. Bir kere sen yap ya. At. Ya ben mi atacağım?
Küçük, küçük, küçük.
Yok bir dahakine ben atıyorum.
<laughs>
Büyük. Ding ding.
Evet, küçük ve büyük peynirlerimiz geliyor. Evet arkadaşlar, Defne içeride peynirleri hazırlıyor. Defne'ye kışkırtma istiyorsanız beğenin, yorum yapın. Şu an bana sesleniyor. Peyniri bulamadı. Gitmem lazım. Defne'ye kışkırtma istiyorsanız bol bol beğeni yapın. Evet. Şunlarımızı kaldıralım. Evet, beğenip abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Videolarımızı beğeniyorsanız. Defne geldi. Evet. Defne'nin Defne'nin küçüklük anlayışı, küçük, küçük, ufak, küçük anlayışı bu oluyor.
<laughs> Büyük anlayışı da bu oluyor. Ay kendim çok büyük koymuşum. Ay midem bulandı.
Evet, sayende benim de.
Bu son olsa.
Başlıyorum.
Midem. Bir daha bu kadar şey yemeyeceğim. Arkadaşlar bir daha bu video gelmiyor. Çok like gelirse çekerim. Onun dışında çekmem.
Yapmayın, denemeyin. Mide zafiyeti geçirmeyin. Hastanelik olacağız sonunda.
Evet şu an karnım ağrıyor.
Öyle gözüküyor.
Allah'ım. İlk defa böyle bir şey deniyorum bu arada. İlk defa.
Aslında babam burada olsaydı babam daha güzel yapardı.
Neye?
Benim yerime daha güzel oynardı bence.
Ben birine zafiyeti getirir mi? Getirir miydi ya? Bana kalsak hep artı toplardı. Benim bir eksim var şu an.
Bitti.
Artı. Ben bitirebileceğim mi acaba? Bu son mu?
Bence yeterli. Yetmesi gerekiyor.
Ödül ne?
Evet, ödülü hiç konuşmamıştık.
Ha ha. Ödül. Ödül kumbarama büyük miktar para atman lazım.
Sen kazanırsan mı? Ben kazanırsam?
Ben kazanırsam kumbaramdan sana para vereceğim.
Ben para istemiyorum.
Ne vereyim?
Bir gün boyunca ne istersem onu yapacaksın.
Video çekeceğim mi?
Kabul mü?
Hadi kabul.
<laughs> Tamam arkadaşlar, siz de şahitsiniz. Defne bir gün boyunca ne istersem her şeyi yapacak.
Videosunu da çekeceğim.
Çok zevkli olacak.
Ne yaptırırsın?
Kazanana bakalım mı? Bence bakalım artık kazanana.
Bekle, yiyebiliyor muyum, yiyemiyor muyum? Bak bakalım kazanana.
Şu anda ben kazanıyor gibi duruyorum.
Ne? Heh.
Evet. Sen peyniri yiyemediğine göre kendini zorluyor şu anda.
Yiyemezsem sen mi?
Yemeğe. Yemeğe zorluyor.
Yiyemezsem sen kazanıyorsun.
Yiyemezsen berabere kalıyoruz.
Evet, o zaman bir tane daha yapmamız gerekiyor.
Evet ama sen şimdi bunu yiyemeyeceğine göre, yiyemediğine göre
Sen?
ben kazandı gözüküyorum şöyle şöyle.
Neden?
Şuraya bir tane daha eksi gelecek. Bu tarafa mı? Yok, bu tarafa.
Hı.
Defne'ye. Şöyle eksisini atıyorum.
Tamam. Dur bir tane daha yiyeceğim sevgilim. Evet.
Ya.
Eksi. Sonra neden artıyor?
Orayı sen yanlış yapmışsın. Ben yedim ya niye orada? Şöyle, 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 şöyle göstertiyoruz.
Beni de sen yemiş miydin? Birinci turumuz neydi ya bizim?
Ve yiyemedi. Yiyemedi. Hep böyle yapıyor. Kahvaltıda da yemiyor. Çok az yiyor. Neyse.
Yiyeceğim. Aa bak Salem akmış.
Veda vakti geldi bence. Veda vakti geldi bence. <laughs>
Kazanan Ayşegül Kurt. Annemin. Takip etsinler mi?
Neyi? Hayır. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik.
Arkadaşlar
Kazanan ben olduğuma göre şöyle hemen.
benim Instagram kanalımı takip etsinler ama. Ben çok güzel şeyler paylaşıyorum.
Evet, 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 evet. Evet, kazanan ben.
Kazanan Ayşegül Kurt.
dört artıyla <laughs> üç artıyla kaybeden Defne.
Ben, ben burayı nasıl sokmayacağım?
Kazanan ben.
Kendi videomda kendim kaybettim ya.
Yapacak bir şey yok. Evet. Hadi vedalaşalım sence. Vedalaşalım mı artık? <laughs> Defne gayet normal bir şekilde devam ediyor da.
Tamam.
Evet. Beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Yorumları açalım mı?
Bir de neydi?
Zil.
Abone olmayı, abone olmayı.
Zil tıklamayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Bye bye.